Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gönüllülük Kulübü'nün YouTube kanalında 2023 TYT birincisini ağırlıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür iyiyim. Sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Önce seni tanıyalım. Sen kimsin, hobilerin neler?
2005 doğumluyum. Adım Harun Durak. İlkokulumu ve ortaokulumu İstanbul'da gördüm. Ardından 8. sınıfta Niğde'ye taşındık. İş sebeplerinden, ailevi sebeplerden dolayı. 8. sınıfta burada eğitim görüp LGS'ye girdikten sonra Borfen Lisesi'ni kazandım. Borfen Lisesi'nde 4 yıl güzel bir eğitim gördükten sonra hocalarıma teşekkür ediyorum. Yani emekleri çok büyük. Ardından sınava girdim ve yani şu an karşınızdayım.
Teşekkür ediyoruz. Peki senin bu sınava girerken bu motivasyonun neydi? Yani TYT birincisi olma motivasyonu olsun. Böyle bir hedefin var mıydı mesela?
Yani aslında bu işin başına TYT birincisi olacağım diye bir hedefim yok. Yani öyle bir şey de beklemezdim zaten. Yani ilk 10 binde, ilk 5 binde olabileceğimi kestirebiliyordum ama birincilik biraz sürpriz oldu açıkçası.
Çok güzel. Peki buraya gelme hikayeni merak ediyorum. Bu süreçte ne oldu da sen YKS'de böyle başarılı bir öğrenci olacağına inandın ve ilerledin?
Sanırım ana unsur istikrardı. Son günlere, son haftalara kadar sürece devam ettim. Gerekirse okulda, gerekirse dershanede hocalarımın benden beklediği istikrarı yerine getirmem bunda çok büyük etkili olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela yani birinci döneme kadar çok iyi giden arkadaşlar oldu. Ama bazıları ikinci dönemde biraz boşladığı için geriye düşenler oldu. İkinci dönemde atılım yapıp daha ileriye gidenler oldu. Yani ben de burada ikinci dönemde motivasyonumu korumamın şey olduğunu düşünüyorum. Önemli olduğunu.
Yani istikrar diyoruz. Başarmak için büyük bir unsur.
Evet.
Bundan sonraki hayat hedeflerin neler? Yani tamam, sınavda çok yüksek başarı elde ettin. Peki bundan sonra, tabii bundan bahsettiğim şey üniversite vesaire değil. 10 sene sonrasından bahsediyorum. Mesela 10 sene sonrasında kendini nerede görüyorsun?
10 sene sonra artık yani kendi ayakları üzerinde durabilecek, maddi olarak bir yeterliliğe oluşmuş, istediği zaman istediğini yapabilecek bir konumda olan birisi olarak görüyorum kendimi. İşimde biraz daha adımı duyurmuş, kendi camiamda bir yer edinmiş birisi olmak istiyorum.
Peki o iş nedir tam olarak?
Bilgisayar mühendisliği, yani daha çok yazılım alanında ilerlemeyi düşünüyorum.
Çok güzel. Bu hedefine giderken birincilik nasıl bir rol oynuyor senin için? Önemi ve değerini merak ediyorum senin için.
Bu hedefimi birincilik öncelikle bir tanınırlık sağlıyor. Yani birinci olmadan 401. olsaydım gene belki de daha az kişi tarafından tanınacaktım. Birisi tarafından fark edilmem daha zor olacaktı. Ama yani bu birincilik bir tanınırlık ve bazı fırsatların da önünü açıyor. Burs gibi okullarda bazı imkanların önünü açıyor.
Bu arada az önce 401 dedin. Tabii arkadaşların bilgisi de yok. Sen sayısalda da 401. oldun.
Evet, yerleştirme puanım 401. Eğer Ham puan baz alınacak olsaydı 250'ye de oluyordu. Benim diploma notum beni biraz geriye attı.
Kaç bu arada diploma notun?
Yani diploma notum 95 küsüratlıydı.
Benimki de öyle bir şeydi. 95 küsur. Peki yani genelde bu tür sıralamalarda biz 98-99'ları görüyoruz. Belki özellerde okuyanlar, belki işte öğretmenlerden destek alanlar, belki gerçekten çok çalışanlar vesaire. Senin bu 95 diploma notu neden?
Yani aslında öyle başarısız olarak anılan bir öğrenci değildim ama yani doğal puanım olduğu için yani bazı okullarda oynamalar falan oluyor.
Tabii ya 95 daha düşük değil ama
Bir oynama yoktu yani.
anladım.
Onun bir etkisi olmuş olabilir.
Hocalarınla aran iyi miydi bu arada?
Evet, hocalarımla aram iyiydi. Genelde yani ben onları severdim. Onlar beni severdi. Öyle pek belalı da bir çocuk değildim. Gayet mülayim bir çocuk.
Derslerde vesaire aktif rol oynuyordun herhalde.
Evet, hocalarımın sorduğu sorulara cevap verirdim. Yani derse mümkün olduğunca katılmaya çalışırdım.
Yani derse katılım senin için mesela ne kadar rol oynadı? Ne kadar başarına bir etkisi var mıydı yani?
Derse Yani derse katılım yani hocaların daha çok sizi fark etmesini ve size daha özenli davranmasını aslında mümkün kılıyor. Yani hocalar herkese tabii ki eşit ilgiyi göstermeye çalışıyorlar ama sen derse katıldığın zaman biraz daha onun gözünde bir yer ediniyorsun.
Aynen, burada bir karşılıklı çünkü ilgi alaka olması gerekiyor tabii ki.
Evet.
Sınıfın kaç kişiydi bu arada?
Sınıfım kaç kişiydi? 9. ve 10. sınıfta yanlış hatırlamıyorsam 30 kişilikti. 11'de de yanlış hatırlamıyorsam o sayı korundu ama 12. sınıfta bir şey oldu, düşüş oldu. Açığa geçen arkadaşlarımız oluyor çünkü bazen. 20 kişi, 25 kişiye kadar düşmüştü.
Mesela yine az bir sayı değil bu. 25-30 kişiyle ilgilenmek bir hoca grubu için aslında özel ilgiyi düşürür. Baktığımız zaman özel liselerde vesaire bunun önüne geçmek için 5-10 kişilik sınıflar yapıyorlar ki o da böyle büyük bir artı. Dershanede aynı şekilde VIP dershaneler vesaire oluyor. Mesela 25-30 kişi arasından senin gibi yine iyi derece yapan arkadaşların var mı?
Yani
İlk bin olmasa da yani.
bizim sınıftan ilk 10 bine giren yanlış hatırlamıyorsam iki arkadaşım var. Bir arkadaşım da 11 binde diye hatırlıyorum.
On,
Okulda ilk yani 900 sıralaması olan da iki arkadaşım var diye biliyorum.
güzel, güzel. Yani yine sınıfınızdan sıyrılan iyi yapan arkadaşların var demek ki. Diğer arkadaşların da eğer mezuna kalırlarsa seneye illaki yapacaklardır. Tıp neden düşünmediğini sorabilir miyim? Çok klasik çünkü hani derece yapan arkadaşlarımızın çoğu tıpa gidiyordu önceden. Tabii bu yavaş yavaş değişiyor ama mesela yani senin gitmeme sebebin ne tam olarak?
Benim gitmeme sebebim tam olarak biraz daha zor bir meslek olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani mesela gece gündüz anlamında bazen nöbet işleri oluyor. Mesela bugün de bir doktorla görüşmüştüm. Yani sağ olsun bana çok yardımcı oldu. Yanlış bilmiyorsam Cerrahpaşa'dan mezun olmuş. Oradan yani beni bir yardımcı olmak için aradı. Onunla konuştuk. Tam olarak verdiğin emeğe karşı aldığın ücret tabii yani hayat kurtarıyorsun ama bu işi yürütürkenki motivasyonun biraz düşebiliyor aldığın ücretin düşük olmasından dolayı. İş hem biraz daha zor zaten. Gecesi gündüzü açısından öyle bir zorlukları var. Yani asıl sebep oydu.
Tabii biraz da böyle Doktora şiddetinin artması, değerinin düşmesi vesaire bunlar da etkiliyordur.
Evet.
Peki gönüllülük kulübü hakkında ne düşünüyorsun? Yani daha önce duymamışsındır diye tahmin ediyorum. Ama böyle bir fikrin var olması senin için nasıl bir şey uyandırıyor mesela? İTÜ'ye gelirsen katılır mısın?
Yani İTÜ'ye gelirsem evet katılmak isterim yani sonuçta böyle aktiviteler gerek insanlara yardımcı olmak güzel bir şey. Hem sosyalleşme açısından da faydalı olacağını düşünüyorum eğer İTÜ'ye gelirsem.
İTÜ'ye geleceğini umuyorum o zaman.
Yani evet İTÜ aslında seçenekler arasında gayet güzel bir seçenek. Yani diğerleri arasında da zaten köklü bir kulüp.
Çok çok teşekkür ediyorum o zaman katıldığın için. Son söylemek istediğin bir şey var mı arkadaşlarımıza?
Teşekkür. Son söylemek istediğim aslında özel bir şey yok. Yani her zaman hedeflerinin peşinden gitsinler. Onlar yeterli şey yaptığında başarı da kendiliğinden gelecektir.
Çok teşekkür ediyoruz ve başarılarının devamını diliyorum. Katıldığın için de çok teşekkürler yine.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.